Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere yazmak illaki provokatif olmak mıdır? Yoksa yazmak duygularınızı aktarmak mıdır? Düşüncelerinizi aktarmak mıdır? An itibariyle ne düşündüğünüzü aktarmak mıdır? Bu konuda konuşacağım. Yazmak illaki provokatif olmaması gerekir. Mesela dedim ki ben dedim bir sedyede dedim polisin dedim pardon zabıtanın kitapları topladığını gördüm dedim. Niye topluyor falan dedim. O da dedi ki provokatif olduğu için topluyordu dedi. Yanılıyorsunuz. Yazmak illaki provokatif olmak demek değildir. Yazmak da sizler düşüncelerinizi, duygularınızı aktarırsınız kağıda ya da bilgisayara. Öyle söyleyeyim sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Hani insanlar nereye yazacaklarına da kendileri karar verirler. Mesela Elif Şafak'a sordular nereye yazıyorsunuz diye. Ben kendi karalamamı sevmiyorum. Ben bilgisayara yazıyorum dedi tamamıyla dedi. Bilgisayara yazdığını söyledi. Ben mesela büyük babamın çok komik yazı yazmasından bahsedeceğim. Anneannem ameliyat olduğunda bizde kalıyorlardı. Diyordu ki Sakine bugün kahvaltı yaptı. Sakine bugün yürüdü. Sakine şunu yaptı, bunu etti. Ya dedim sen bu Sakine'ye ne kadar çok değer veriyor musun? Sakine'nin yürümesini, kahvaltı yapmasından bir günlük oluşturuyorsun dedim. O kadar çok değer veriyordu ki anneanneme. Hep onun yürümesini, kahvaltı yapmasını yazıyordu ve gülüyordum. Yani hani bu derece değer vermesine gülüyordum, öyle söyleyeyim. Hadi, tabii ki değer verecek ama onu kendisi satırlara dökmesine gülüyordum. Hatta ben dedim ki halama, işte ergenlik dönemlerindeydim o zaman. Ya dedim ben dedim günlük tutsam nasıl olur falan filan dedim. Halam da dedi ki işte falancayı yazarsan falancadan çıkarsın, milletin eline geçer okur dedi. Şimdi o da öyle deyince okumasını istemedim. Ne yapabilirim diye günlük yazmaktan vazgeçmiştim. Oysa ki ben üniversite döneminde çok hareketli bir insan olarak, sizler de öylesinizdir. Hareketli olmak iyidir. Büyükler derler ya, zaten hep atalar ne demişse doğru söylemiş. Hani hareket bereket getirir. Parayla imanın kimde olduğu belli değildir falan filan. Çok doğru laf bunlar gerçekten. Ben hani yazsam roman olur diyorlar ya, benimki roman üstü olur. Çünkü anlatacak siyasette olsun ya da diğer olaylarda olsun anlatacak o kadar çok olay vardı ki. Çok olay vardı yaşadığım. Ama hani yazarların biliyorsunuz yaşamadıkları şeyler de vardı. Şimdi hani siz yazarlara diyorsunuz ki hani çileli bir şey yazmış, çok mu çile çektiniz? Ya da çok keyifli bir şey yazmış, çok keyifli bir şey mi yazdınız? Yazarlar da oyuncular gibi aynı o role girerler sevgili arkadaşlar. Yani bugün mesela Elif Şafak'ın 18 tane, 19 tane romanı var. Ya da Orhan Pamuk'un da bir sürü romanı var. Eğer romanda yazdığı her olayı yaşamış olsa zaten Orhan Pamuk olmaktan çıkar, Elif Şafak olmaktan çıkar mesela.
Hani insan bir romanda mutluyken öbür romanda mutsuz olamaz. Öyle değil midir? Yani gün içerisinde bile insan, hepimiz şey değiliz ki aslında gün içerisinde. Hani ben mutluyum ya da mutsuzum. Değil. Sevinçliyim, üzüntülüyüm. Bu anlık değişiyor. Yani anlık değişiyor. Yani kimse kendisini belli bir kategori altına sokamaz sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Benim mesela anket yaptığım dönemlerde insanların kapılarına, iş yerlerine giderdik. Herkesin o kadar anlatacağı, hayatta o kadar söyleyeceği sözü vardı ki. Derdim herkes anlatsa bir roman olur, herkes anlatsa bir film çıkar. İnanın herkesin anlatacak çok şey var hayatta sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ama şimdi yazma konusunda şunu ifade etmeye çalışıyorum. Bu videoyu yapmamdaki amaç şu. Yazma konusunda insan yazmakta özgür olmalıdır. Ben mesela bir okulda Türkçe öğretmenliği yaparken bana Türkçe dersi verdiklerinde çocuklara yazın diyordum. Ki en iyisini yapıyormuşum. Kompozisyon yazdırıyordum çocuklara. Çeşitli konularda yazıyorlardı. Hangi konuda yazalım? Hani sınır koymuyorduk. Mesela sadece mutluluk konusunda ya da işte arabesk müzik konusunda örnek veriyorum. Ya da makyaj nasıl yapılır konusunda. Bunun sınırı yok. İnsanlar istediğiniz gibi yazarlar. Yani bunda sınır yoktur. Bazı karamsar arkadaşlar var. Pozitif düşünmek lazım. Pozitif düşünce kazanır. Hep böyle karamsar falan. Ya diyor bak Allah sana bu hayatı yaşamaya verdi. Çok karamsar olmamak lazım. Hepimiz karamsarlığa düşüyoruz zaman zaman ama illaki birilerinden darbe aldın diye, üzüldün diye, hayat istediğin gibi gitmedi diye kendini üzme, moralini bozma, canını sıkma. Bugün mesela ticaret yapıp yazan insanlar da var. Yani yazmanın sınırları yok. Yazma konusunda ve video yapma konusunda kendinize sınırlar koymayınız sevgili arkadaşlar, sevgili izleyiciler. Ben işte şunu yaptım yete gali demeyin. Ya da hep şöyle evli arkadaşların evlilikle ilgili şöyle vardır. Evlenince her şey bitiyor. Ya evlenince her şey niye bitsin? O senin kiminle evlilik yaptığına bağlı değişir. Yani eşinle anlaşmana bağlı değişir. Ya da çocuğunla da çocuk yapacaksan çocuğun da isteyen çocuk yapsın bu arada, onu da söyledim. Ne yaptığına göre değişir. Mesela ben Kurtuluş Parkı'na giderdim. İşte şeyde Kurtuluş'ta oturan insanlar Kurtuluş Parkı'na spor yapmaya giderlerdi, yürümeye giderlerdi falan filan. Şimdi yürümeye gittiğim zaman mesela yürürdük, şey yapardık.
Hareket yaptırırdı bir tane birisi, bir gazeteciydi öyle söyleyeyim. Yeter mi derdim, hocam yeter dedim. Yok vallahi sen bilirsin, istiyorsan harekete devam et ama aşırısı zarardır derdi. Ben hayatımda şunu gördüm, yazmanın ve videonun aşırısının bir zarar olmadığını gördüm. Çünkü sizler talep ediyorsunuz bir şeyleri. O kadar video yapacak konu var ki, o kadar hani yazacak konu var ki kendinize sınır koymayın. Mesela Tess Gerritsen diye bir yazar var. Amerikalı yazar. Kadın yanlış hatırlamıyorsam Çin asıllı. Doktor doğum izni ayrıldığında bir korku romanı yazıyor. Sonra iyi satıyor falan filan. Kadın doktorluğu bırakıyor. Habire yazmaya devam ediyor. Yani yazmaya devam ediyor falan filan. Bir de arkadaşlar ben size şunu söyleyeceğim. Şimdi mesela üniversitede okurken hani birisine yazar dediğin zaman, oyuncu dediğin zaman, şarkıcı dediğin zaman, müzisyen dediğin zaman ya da bilim insanı dediğin zaman insanlar hep o kişileri çok böyle uzak bir noktada görürler ya, hani sanki çok büyük bir şey falan filan. Mesela bizim hoca der ki, Galip Hoca, ya Van'da gitmiş işte demiş ki profesörü göreyim falan filan. Şimdi kadın kendi kafasında öyle bir senaryo yazıyor ki profesör sanki erişilmez, ulaşılmaz insan, sanki etten tırnaktan değil, sanki insanüstü birisi gibi olarak. Ya o da insan. Ya bugün mesela Madonna ünlü bir şarkıcı, Jennifer Lopez ünlü bir şarkıcı. İnşallah insanlar sanki öyle bir noktaya getiriyorlar ki o insanları, Jennifer Lopez'in ya da Madonna'nın sanki ulaşılmaz, erişilmez insan olduklarını zannediyorlar. Oysa ki onlar da insan. Tek farkı ne var? Tek farkı ünü var, parası var. Parası çok. Bu gibi farklılıklar var, bu gibi etkenler var sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ben yazma konusunda hani kendimi sınıra koymadım. Karamsar olan arkadaşlara da söylüyorum. Karamsar olarak düşünme, pozitif düşün. Evet, karamsarlık hepimizde var. Bir gün bir olay yaşıyoruz, bu da mı başımıza gelecek diyoruz. Ama öyle düşünmeyin. Benim başıma negatif şey gelecek diye düşünmeyin. Bakınız bu ülke çok şey yaşadı. Darbe yaşadık, pandemi yaşadık. Darbe sanki eskilerde olmamış mıydı? Olmuştu. 80 döneminde olmuştu. Ama 80 döneminde olan darbeler ki biz o zaman piyasada yoktuk biliyorsunuz. Darbeler. O zamanların insanların değer yargıları farklı. Bir evde insanlar sen sağcısın solcusun diye tartışıyorlar. Yani sanki sağcıysan yaşama hakkın yok, solcuysan yaşama hakkın yok falan filan. Ama şimdi bakıyorsunuz mesela insanlar artık herkes geçim telaşesine düştü. Hiç kimse kimin ne olduğuyla, ideolojisinin ne olduğuyla, sağcı mı solcu mu olduğuna, ondan sonra işte kimin ne iş yaptığıyla, kimin ne giyindiğiyle, ne makyaj yaptığıyla ilgilenmiyor ki. Bana ne diyor ya arkadaş diyor. Ben kendime bakarım.
Ya öyle de olması gerekir. Yani bananecilik olmaması gerekir. Tabii ki insanlar birbirlerine yardımcı olması gerekir. Birlikte hareket etmesi gerekir. Fakat şunu da unutmamak gerekir. İnsan her insan kendi hayatını yaşar. Her insan kendi hayatını yaşamalıdır. Her insan hani demişler ya, her koyun kendi bacağından asılır diye. Benim kuzen öyle söyler. Bu gerçekten de doğru sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ya ben çocuk doğurdum, işte artık yazamam, video yapamam diye düşünmeyin. Zaten siz şimdiki nesil erkekler kadınları bu anlamda destekliyorsunuz. Yazmasına, çizmesine, YouTube videosu yapmasına destekliyorsunuz. Ben mesela bir veliye gitmiştim. Veli çağırmıştı beni. Kadın şiir yazıyormuş. İşte kocası eline aldı. Bu dedi şiir kitap, şiir yazıyor falan filan dedi. Ben dedim ki bırakın yazsın ya. Yazmak iyi bir şeydir. Yazmak niye kötü bir şey olsun dedim. Sonra adamın fikri değişti ben böyle deyince. Uzun lafın kısası yazmak illaki provokatif olmamalıdır. Bugün mesela Ajda Pekkan'ın şarkılarına baktığımız zaman Ajda Pekkan, örnek veriyorum, aman petrol canım petrol, artık sana muhtacım petrol diye şey yazmış. Söz yazmış. Bir de gezeceğim, tozacağım, sana ne edeceğim diye feminist bir şarkı var. Feminist esintiler var. Feminist şarkılar da yazmış. Yani kendinize diyorum ya hani sevgili Turgut Türksoy'un bir sözü var. İşte Dilruba yazdık, Osmanlı döneminde mi yaşadın, kadın mısın dediler. Çerkez Ethem yazdık, işte diyorlar ki Çerkez misin diye sordular diyor. Alakası yok. Bir yazar, bir oyuncu her şeyi yazabilir ya da söyleyebilir. Yani mesela oyunculardan diyor ki hiç sevmediğim rolü yapmak zorunda kaldım. Sen oyuncusun. İyi bir oyuncu, bana kalırsa iyi bir oyuncu her rolü yapan insandır. Sanem Çelik mesela iyi bir oyuncu. Kadın melek rolünde oynuyor. Şeytan rolünü de oynuyor. Öyle söyleyeyim. İyi bir yazar da kendisine sınırlar koymayan ve iyi yazan kişiler olmalıdır diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyiciler. Ve hayata hiçbir şey geç değildir. İnsan her yaşta yazar. Kimisi 10 yaşında yazar, kimisi 15 yaşında yazar, kimisi 20 yaşında yazar. Kendinize sınırlar koymamak gerekiyor sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Ben şahsen 13 yaşından beri yazıyorum aslında. Bir ara ara vermiştim. Kompozisyon yazıyorum. Hatta bir keresinde hastalanmıştım Türkçe dersinde. Bana öğretmenim şey dediğini hatırlıyorum. Senin kompozisyonların güzel olurdu, niye yazmadın demişti. Yazamamıştım derdi. Öyle söyleyeyim. Ki ben öğrencileri mesela Türkçe dersinde yazılı yaparken çocuklar korkacak bir şey yok. Düşüncelerinizi rahatlıkla yazın demiştim. Öyle söyleyeyim ben size sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler. Her meslekten insanlar yazabilirler. Yazmak duygularınızı, düşüncelerinizi aktarmaktır kağıda. Kaleminizi iyi kullanmaktır. Ondan sonra başka işte Metne iyi aktarmaktır. Yazmak illaki provokatif olarak değildir. Mesela ilahi de yazabilirsiniz, bilimsel de yazabilirsiniz. Yani illaki hayatta bir şeyleri yapmak için illaki çileler çekmek ya da bir şeylere inat olsun diye bir şeyleri provokatif etmek adına yazılmaması gerekir. Mesela bazı eylemci arkadaşlar var. Yüksel Caddesi'nde eylem yapıyorlar, slogan atıyorlar falan filan. Ya atıyorsun da şimdi mesela her şeye de eylem yapılmaz arkadaş. Yani hani mesela yemeği niye şöyle yaptın? Buna eylem yapılmaz. İşte yok sofrayı niye şöyle kurdun? Buna eylem yapılmaz. Yani bu eylemi çeşidine göre, yazının çeşidine göre değişir. İçerik olarak değişir sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Yazarsan yazarsın, yazmazsan yazar değilsin demişler. Yazın, çizin ama hayatınıza da devam edin. Olmadı demeyin. Bir daha deneyin, bir daha deneyin. Amerikalıların bir sözü vardır. Try, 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 try. Don't give up, try, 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 try. Sakın vazgeçme, dene, dene, dene derler. Olmadı demeyin. Yazmaya, video yapmaya devam edin. Hepinizi seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olun ki ben size çok güzel videolar çekeyim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.